Charon'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Gene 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 içerikler içerikler. Bu bölümde de güzel şeyler sizleri bekliyor. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bunlar benim için destek sayılıyor. Şimdi ne yapacağız? Bugün bir kan ritüeli çarkını çevireceğiz. Şimdiye kadar bir 27.300 tane ruh kasmışız. Bunu bir kullanacağız. Bakalım sonucuna neler çıkacak, neler çıkmayacak. Bize ne lazım? Kerpeten lazım. Üste giden eldiven ve üste giden bilgelik lazım. Önceliğimiz tabii ki de üste giden eldiven. Buradan bize ne lazım? Üste giden eldivenle bilgelik lazım. Amacımız bunları çıkartmak. Şimdi bakalım neler elde edebileceğiz. Başlar başlamaz bir eldiven verseydi güzel olurdu. Ben bunu hızlandırayım. Siz bunu hızlı bir şekilde izleyin. Ben kritik yerleri durdururum, yavaşlatırım, bir şeyler yaparım. Hadi size iyi seyirler. Evet, ilk kattan aldığımız ödüller şu şekilde. 12 tane üste giden bilgelik, 14 tane de eldiven çıkarttık. Şimdi özel ödüllerdeyiz. 53 dakikamız var. 53 dakika boyunca burada ruhumuz bitene kadar çevireceğiz. Çok güzel. İlk kerpetenimizi aldık ve çok zorlamadı. Güzel oldu. Hemen hızlı bir şekilde şu kuşakları üste atayım. Çünkü envanterde yer kalmadı. Buradan ne alabiliriz? Bir altyapı oluşturabiliriz. Kombinasyon. Şöyle. Ne oldu? Envanterde yer yok. Atın üstüne binelim. Kombinasyon. Şöyle. Çok düşük geçme oranı var ya. Zaten Metin2 bedavaya bir ödül veriyorsa bunun altında şeyler aramak gerekiyor.
Ve böylelikle ikinci kerpetenimizi de almış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Hedefimiz bunu 5'e çıkartmak. Bir tane de burada var. 6. İnşallah yapabiliriz bakalım. Çevirmeye devam ediyoruz.
Ve üçüncü kerpetenimizi de almış bulunmaktayız. Gözünü sevdiğimin çarkı, çevir babam çevir.
İşte o an. Beyler 4 oldu. Çok da güzel oldu. Çıkartabilirsek 1-2 tane daha. O da tuzlu biberi olur. 10 numara 5 yıldız.
Ve ritüelimiz burada sona eriyor. 4 tane kerpeten aldık. Bir tane de bizde var. 5. Şu an takılı 5 tane de simyamız var.
Güzel oldu. İstediğimiz zaman istediğimiz simyamızı çıkartabilir ve değiştirebiliriz. Bu bizim için gerçekten çok güzel oldu. Ne yapacağız? Tekrardan farm'a devam edeceğiz. Ritüel kasmaya devam. Şimdi geldik Teotihuacan'a bir daha elimizde kalan malzemelerle bir deneme yapacağız. Şöyle bakalım buradan bir güzel emişli kuşak alabilecek miyiz? Şuradan ben bir efektleri açayım. Şimdi elimizdeki şu bir emişleri bir üste vuralım. Şu bir emiş. Şurada bir tane var. Geçmedi. Bu da geçmedi. Geçti, güzel. Başka bir kaldı mı? Burada var. Şu bir. Başka birimiz yok galiba. Şöyle envantere bir hızlı bir bakayım. Bu ne? 5 emiş varmış burada bir tane. Başka yok gibi. Tamam. Şimdi şu arkadaki 5 emişi bir alayım. Şuradan bir tane 5'ten vuralım. Geçmedi. Geçti, güzel. Şimdi şöyle bir 10 daha geldi. Bir 10 daha gelir mi derken geldi. Süper. Ne var elimizde? Şu an buradan iki tane kuşak çıkartabiliyoruz. Bu bandı mecbur bir tane deneyeceğiz. Öncelikle ben bir hakim denemek istiyorum. Hakimin geçme olsa daha yüksek gibi geliyor. Güzel. Bakalım Wu da geçecek mi? Haydi. Süper. Şimdi geldik kuru fasulyenin faydalarına. Buradan bir tane 19 emiş alabilir miyiz? 15. Şu nedir? 12. Yani gelmedi. O zaman biz de ne yapalım? Biliyorsunuz bir yarım kalmış davamız vardı. Teotihuacan'la bugün onu sonlandıralım. Şöyle bizim bir 25 emişimizi verir misin? Vermedin. Peki buradan verir misin? Gene vermedin. Anlaşılan bizim davamız daha devam edecek. Senin kafana vuracağım. Şimdi bir tane ruh kristali bilekliği alacağız. Bu bize CP yenileme şansı verecek. Karakter otomatik avdayken CP sorunu yaşıyor. Bunu alacağız. 6-7'sini değiştireceğiz. Ve normal efsun'u da değiştireceğiz. Ondan sonra bir şekilde yoluna bakacağız. 30 ona hayırlı olsun. Şöyle de bir grane alacağız. Kendi granamızı çıkartacağız. Bizimkinde absorbe yok. Absorbe ve yenileme ile beraber bunu da kullanacağız. Bir de ona da bunu alayım.
Şimdi buna büyü ve HP arıyoruz. Gelirse güzel olur. 10 büyü 1K HP geldi. Yok ya. Bunu da durmam ya. Efsun sesi marketten alamıyoruz. Nesne market. Baksana abi ya. Ya gözünü seveyim şunu yapın ya. Bu ne oğlum? Gerçekten çıldırmalık ya.
Şöyle ilkini deniyorum. İnşallah tekte geçerse güzel olur. Çünkü malzemeler harbiden çok pahalı. Ya Allah. Evet. Şöyle bir yaklaşık olarak bir 100 won'a yakın GG oldu. Bir 100 won daha deniyoruz. Haydi hocam. Haydi hocam, mucize arıyoruz. Ya hak. Bir deneme daha yapmaya geldik. Umarım bu sefer 8'e geçer.
Haydi. Haydi oğlum ya Allah.
Şimdi gene geldik heykelin başına. Ne yapacağız burada? Şöyle bir ufak bir kombinasyonumuz var. 50 tane yelpaze, 150 tane de zırh deneyeceğiz. Buradan umuyorum ki zarar etmeyeceğiz. Çünkü buraya yaklaşık olarak 1K won'a yakın bir yatırımımız söz konusu. Şöyle öncelikle arındırma diyorum ve zırhlardan başlıyorum. Silahları en son vuracağım. Şöyle tık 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 diye seriden bir vuralım. Envanterimizde yer kalmaya da bilir bu arada, bilmiyorum. Zırh için fazla malzememiz de var. Malzemeyi yanlışlıkla harcamamamız lazım. Envanter doldu. Şimdi şöyle teker teker bakalım. İşe yaramayanları atacağız. Şöyle bakıyorum. Çöp. Çöp. Bu da çöp. Şunları bir atalım. Bunlarla işimiz yok. Güzel. Çok güzel. Dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir. Şimdi şunu şöyle nereye ayıralım? Şunu şöyle ver en arkaya. Şimdi şunu şöyle şuraya bir koyayım abi. Güzel oldu bu. Buna bir tane efsun eklenecek. Bu dursun. Bu denenebilir. Bu çöpe girer. İkinci envantere bakıyorum. Şöyle iki canavar. Heap'in yenilemesi var. Var edeceğini sanmıyorum. Şu da çöpe girer. Bu da çöp. Çöp. Şu da çöpe girer. Bu nedir? Çöp. Bir canavar HP çöp. Çöp. Ya bir de şöyle becerili ve canavarlı versen çok güzel olur. İki canavar. Ah be. İki canavar HP yenileme. Bu da çöp. Bu da çöp. Bu da çöp. Bize şöyle bir canavarlı becerili bir şey verse artık. İki canavar düştü lan. Çok güzel iki canavar veriyor. Ama bak ya. Hocam. Şöyle ver de yatırımımızın karşılığını alalım. Haydi. Ya bu ne abi? Şurada ne var? Canavar. Bu ne? Yenileme. Bir canavar çöp. Çöp. Bir canavar çöp. Şuradan Önce silahları da bir deneyeyim diyorum. Çünkü malzemeler araya kaynayabilir. Bakmayacağım kaç tane geçtiğine. En son beraber bakalım. Haydi kardeşim şuradan 50 denemeden bir 30 tane yakın alırsak gerçekten çok güzel bir oran olur. Bakıyorum. Yok abi ne 30'u ya. Bu ne oğlum, bu nasıl bir oran? Nasıl bir şey geçirdin kardeşim ya? Çok kötü geçirmiş beyler. Harbiden çok kötü geçirmiş. İnşallah buradan bir şey yakalarız. Haydi bismillah. Çöp. Çöp. Ya şu yelpazeden bir şey yakalayabileceğimizi hiç düşünmüyorum. Ama hiç belli de olmaz yani. Şans bu. 4-4 saldırı güzel. Yelpazede güzel gibi de bilemedim. Büyülü STR'si de yüksek gözüküyor. Ortalaması diyorum. Ortadaki Efsun saldırı hızı. VS'lik olduğu bilemiyorum. Buna bir bakmamız gerekiyor. Of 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 of. Lan şunun canavarını iki verseydim be namussuz be. Lan şunun canavarını bir iki verseydin. Bakıyorum. Yarım arı çöp. Şuna bakıyorum. Çöp abi. Şu ne? Şu. Bu da çöp. Şuna bakıyorum. Bu da çöp abi. Şu üstteki bir parlıyor. Bu üstteki bir işe yaramadı. Şu ne? Bu da çöpe gider. Şuna bakıyorum. Bu da çöp. Hocam şuradan 4-2-4 alabilir miyim bir tane? Bu değil hocam bak. 4-2-4. Bak 4-2-4 ver. Lan oğlum iki tane kaldı. Ver şuradan 4-2-4'ü. Çöp ve çöp. Hiç sorun değil. Gerçekten şu güzel Efsun, şu da güzel Efsun. Şunun canavarına bakacağız. Bunun canavarı artı 3'te patlıyor mu diye. Bu bir dursun. Bunu da ayıralım. Şimdi kaldık zırhlara devam. Zırhlardan devam. Önce bir şuradan ben bir paramı bir alayım. Şurada bir yangımız var. Evet, arındırmaya devam. Zırhlar. 72 tane daha deneyebiliyoruz. Hemen deneyelim abi. Bakalım 3. envantere kadar ulaştırabilecek miyiz? Kaç denememiz kaldı? Deneme bitti. Evet. Yetişmedi. Neyse sıkıntı yok. Bakıyorum. Evet, tam 150 tane denemiş olduk. İnşallah buradan... Oo, bu arada az geçmiş ya. Niye bunlar böyle bu kadar az geçiyor bilmiyorum. Bugün şansımızda bir sıkıntı var galiba. Ama şuradan bir çift bey canavar yakalarsak çok güzel olur. Çöp.
Çöp. Çift canavar ama bir beceri meceri vermedi. Büyülü canavarlı, büyülü becerili mecerili bir şey vermedi. Çok enteresan. Düşüş direnci bu ortada mı kalıyordu bu efsun üstte mi kalıyordu hatırlayamadım. Bakacağım buna. Üstte kalıyormuş. Bunu çöpe atacağız. Ya şuradan bir tane hızlıca yakalamak istiyorum ya. Gerçekten ihtiyacım var. Becerili ve büyülü. Haydi. Haydi.
Becerilerimi yakıyorum. Buradan odağımı açayım. Bir de saldırımı açayım. Hızlı bir şekilde slotu çıkar çıkmaz öldürsün karakter. Simyamızı da açalım. Şimdi burada bir slot verdi. Koydum şöyle ortaya. Bir tane de şuraya vurdum. Tamam. Goblin devam ediyor. Goblin'i burada 3 veya 4 sefer korumamız gerekiyor. Şu ileride bir hazine var. Hazineye basıyoruz. Eğer şanslıysak biliyoruz hazineyi ve bizi ödülümüzü veriyor ve bizim ödülümüzü veriyor.
Tekrardan Goblin'e devam ediyoruz yeni turda. Eğer ki bilemezsek tekrardan ortaya atıyor. Ortadan diğer taraflardan getiriyor bize. <clears throat> Şöyle slot çıktı, tekrardan Goblin'i koruyoruz. Slotları kestik. Evet, devam ediyoruz. Bir yandan da Nesne Market'ten bizim malzeme almamız lazım. Bunu nasıl çözeceğiz bilmiyorum çünkü bayağı bir zorlayacak bu işlem bizi. Bakayım bir. Hazineyi bulduk. Tamam, başarılı. Şimdi buradan hazine avı diyorum. Bakın görüyorsunuz 100 puan küsür geldi. Şimdi buradan bizim şehre döneceğiz. Şehre döndük. Tekrardan bir hazine kutusu çıkartmamız lazım. Hazine, hazine nerede? Hazine bileti çıktı. Tekrardan ışınlanıyoruz. Ve burada acele etmemiz lazım. Bizle beraber. Ya şu an bu etkinliği yüzlerce kişi yapıyor. Goblin hızı diyorum, seçiyorum. Evet diyorum, iptal diyorum. Haydi bakalım diyorum. Goblin avımız başlıyor. Otomatik avdan beceriyi ve saldırıyı odağı açıyorum. Başlatıyorum. Çıkan slotları direkt hızlı bir şekilde keseceğiz. Ben de bir yandan Nesne Market'ten anahtar almam lazım.
Şimdi Goblin anahtar kutusu aldım. Buradan anahtar veriyor. Bunun içinden Nesne Market'te 280 EP satılıyor. Bundan yanlış hatırlamıyorsam eğer 60 tane ya da 70 tane miydi? Öyle bir şey olduğu zaman görevi sonuna kadar bitirebiliyorduk diye biliyorum. Ama öncelikle Goblin'in görevini bitirip bizim şurada şu puanı kasmamız gerekiyor. Bu puanı belli bir seviyeye getirdikten sonra bölümün sonuna kadar gidebiliyoruz. Şimdi ben birkaç tur daha atayım. Sizlerle beraber kata atlayacağız.
Şimdi ben bir yandan şu ödüllerin görevini yapmaya başlayacağım. Beyler bunu böyle yapıyorsunuz. Sonra ikinci tura atlıyorsunuz işte buradan. Şunu bir dakika. Slotları bir keseyim. Şimdi birazdan şu ödül bizim için çok önemli. Bunu hızlı bir şekilde almamız lazım. Bakalım alabilecek miyiz? Aldık. Süper. Şimdi buradaki asıl en önemli nokta buranın son seviyesine doğru gitmek. Çünkü son seviyesine doğru gittiğimiz zaman şu an biz 8. turdayız. 9. turda şunu alacağız ve şu an bunu alan bir kişi olmuş bile. Zaman burada çok önemli. Bizim için 2 tur kaldı. Bakalım Goblin'i bilirsek hızlı bir şekilde yukarıya çıkacağız. Bir yandan da binecek tesadüfi gelmiş. Güzel, bunu açarız birazdan. Bakalım onun içinden ne çıkacak. Onun haricinde şu envanterimizde bayağı bir çöp geldi. Bunları da ayarlamamız lazım. Silmemiz, bir şeyler yapmamız lazım. Hadi Goblin. Süpersin Goblin, süpersin. Bizi aşağı at. Bir tur daha gireceğiz. Bir tur daha girdiğimiz zaman bu iş tamamdır. Hazine diyorum. Işınlanıyorum.
Hemen Goblin serisinden. Goblin'e yardım etmek istiyorum. Goblin'ızı. Sen de kimsin? Devam devam. Pekala haydi başlayalım. Haydi haydi başlayalım haydi. Şimdi Goblin eventine geri geldim. Hazine dedim. Basıyorum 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 abi. Hop. Buranın ödülünü de alıyorum. Şimdi buraya başlamamız için bizim 90'a ihtiyacımız var. Haydi Goblin azıcık hızlan. Birazdan burası Goblin artacak. Haydi son slot. Son slotlar çıktığı zaman Doblorumuz 90 olacak. Ve son hazine parçasını da tamamlayacağız. Ve böylelikle buradan alacağımız ödül tek seferliğe mahsus artı basma malzemesini kullanmamamızı istiyor oyun. Ve bu muazzam bir olay. Ve hemen şuradan bitiriyorum. Haydi ödülümü de alıyorum. İşte budur. İşte budur. Ve böylelikle de bölümün sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi ve aboneliklerinizi bekliyorum. Bunların haricinde Twitch'te canlı yayınlara başlayacağım. Aşağıya Twitch linkimi koyuyorum. Oradan kanalı takip edebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.